İmamoğlu görevden alınacak mı, alınmayacak mı? İBB Başkanlığı yarın kendisine hapis cezası verilirse sona erecek mi? Şimdiden söylüyorum. İmamoğlu'nun belediye başkanlığına devam etmesi kesinlikle kesin. Hani arada bir lafı geçiyor ya, Cumhurbaşkanı adayı olmayacağı da artık bugün itibarıyla %100 kesin. Siz bana inanmaya devam edin yeter. Burada aylardır boşuna <laughs> ensenizde boza pişirmiyorum. Nasıl mı? Anlatacağım. Ama güne öyle bir başladık ki sıradan gidelim. Kaftancıoğlu ile başlayalım. Çünkü İmamoğlu ve Kaftancıoğlu davaları birbirinden ayrı düşünülemez. Bugün yine alıştığımız harika günlerimizden biriydi. CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu bugün apar topar adliyeye çağrıldı. Malum siyasi yasak da gelmişti. Hakkındaki hapis cezası da onaylanmıştı. Aniden çağrıldı. Normalde hapis yatmaması gerekiyor. Usulen cezaevine sokup çıkaracaklar. Ama ne gerek vardı kamuoyuna mal olmuş bir ismi usulen bile olsa ta Silivri'ye kadar gönderip cezaevine sokup çıkarmaya. Eziyet işte. Gönderirdin bir infaz memuru adliyeye, tüm işleri hallederdin. Yeter ki iyi niyet olsun. Amaç eziyet. Kaybettik bu nezaketlerimizi maalesef. Zaten Kaftancıoğlu'na verilen cezadan Perşembenin gelişi çarşambadan belli. Ne nezaketi yahu diyeceksiniz ki çok da haklısınız. Şimdi yarın daha da kritik bir dava var. İmamoğlu davası. İmamoğlu davasında da bana kalırsa Perşembenin gelişi yine çarşambadan belli. Yarın da çarşamba bu arada. İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu dava sonucunda 12 ay ve üzeri hapis cezası aldığı takdirde hüküm kesinleştikten sonra belediye başkanlığı görevi sona erecek. Kesin bu. Eğer 12 aydan fazla alırsa belediye başkanlığı bırakmak zorunda. Kaftancıoğlu'nun il başkanlığı bırakma işine benzemiyor. Bu yönde verilen ve kesinleşen cezayla Ekrem İmamoğlu yeniden aday da olamayacak. Yıllarca yasağa girecek. Şimdi bana ceza verilecek gibi konuşmayın diyeceksiniz ama gelişmelere, hele de iktidarın İstanbul takıntısına bakılacak olursa İmamoğlu'nun başına gelecek de bana kalırsa çoktan belli. Kaftancıoğlu'na nasıl cezayı çaktılarsa İmamoğlu'na da çakacaklardır. Temennimiz çakılmaması yönünde ama maalesef bizde son yıllarda adaletin terazisi kanıyor. Şimdi 12 ay üzeri hapis cezasında hüküm kesinleşirse İmamoğlu İBB Başkanlığı bırakmak zorunda ama onun da bir yolu var. Oyun içinde oyunlar var. Hüküm açıklanmadan İmamoğlu'na soracaklar.
Eğer bir ceza çıkarsa hükmün ertelenmesini istiyor musun diyecekler. Ama daha hüküm ceza belli olmadan önden soracaklar. Sana 12 ay vereceğiz. Bunun tecilini ister misin demeyecekler. Sonuç ne olursa olsun hükmün ertelenmesini istiyor musun diyecekler. Oyun içinde oyunlar var. Normalde nispeten küçük hapis cezalarında sorulur bu. Sanık da hapsi hemen gidip yatmamak için genelde hükmün ertelenmesini ister. Böylece cezayı bir başka suçtan daha ceza yerse onunla birlikte çekmek üzere kabullenmiş olur. Hepimiz avukat <laughs> olduk vallahi. Yani temyize götürmeme karşılığında cezanın teciline, ertelenmesine hak kazanır. Diyet işte. Al gülüm, ver gülüm. Aslında sanığın lehine ve adalet mekanizmasının yükünü hafifletmek için öngörülmüş bu uygulama. Ama tekrarlıyorum da iyi anlaşılsın. İmamoğlu böylece temyize veya istinafa gitmeyeceği sözünü vermiş olur. Karşılığında da cezası ertelenir. Bu da ceza alıp almayacağı belli olmadan sorulur sana, az önce de dedim. Sanık da bu cezayı yesek de bari hemen hapse girmeyelim, erteleyelim diye çaresizlik içinde kabullenir bu durumu. Başıma da geldi. Ama yine de ceza çıkarsa temyize veya istinafa gidemese de bir üst mahkemeye itiraz hakkı vardır. Üst mahkemede en geç bir ay içinde itirazı karara bağlar. Ya cezayı bozar ya da onaylar. Bozarsa yeniden görülür dava ama onaylı olay bitmiştir. İmamoğlu'nun hapis cezası kesinleşir. Keza İBB başkanlığını bırakması da kesinleşir. Bir üst mahkemede, yani aynı adliyede oluyor genelde bir üst mahkeme, esasa bakmaz. Usul hatası var mı diye bakar. Yani yargılamada ne oldu? Çay mı içti, kahve mi içti, biri kafasını mı kaşıdı <laughs> gibi şeylere bakarlar. Usul hatası da pek çıkmaz. Cezayı aynen olaylar, ceza kesinleşir. Şimdi %100'e yakın yarın bu olur. Şimdi bunları niye anlattım? Gelelim sadede. İmamoğlu hakkında verilen cezanın tecilini, yani ertelenmesini isterse, İmamoğlu isterse tecili, sadece ve sadece bir ay içinde hakkındaki her şey netleşir. Cezayı da yer, İBB başkanlığı da düşer. İBB meclisinde de AKP, MHP'li üyeler çoğunlukta olduğundan İBB başkanlığı Cumhur İttifakı'na geçer. Ama tecil istemezse cezayı yese bile hüküm kesinleşmiş sayılmaz. Temyize gitme hakkı da, istinafa gitme hakkı da vesaire doğar. İBB başkanlığının düşmesi için de belki yıllar alacak ama en azından 2023 seçimlerine kadar sürecek bir süreç başlar. Yani cezamı ertelemeyin deyince kendini bir rahatlatıyor bir yıl. Hükmün kesinleşmesi ve İBB başkanlığı bırakması için tüm bu sürecin geçmesi beklenir. Temyizin, şunun, istinafın vesaire. O güne kadar da İBB başkanlığında kalır. Çünkü nihai karar verilene kadar İBB başkanlığı düşürecek şekilde hükmü kesinleşmiş sayılmaz. Şimdi <laughs> İmamoğlu vakasında hapis yemesinden daha çok İBB başkanlığında kalıp kalmaması öne çıkıyor. Bu yüzden de yarın İmamoğlu ve avukatı sürecin uzaması için, yani uzatmaları oynamak için cezanın ertelenmesini istemeyecekler en baştan. Tecil istemiyoruz diyecekler.
Böyle olacak. Çünkü verilecek cezanın önemi şu aşamada çok yok. İBB başkanında kalmanın önemi ise çok ama çok. Şimdi gelelim bunun siyasi sonuçlarına. İmamoğlu cezasının tecil edilmemesi pahasına en az bir yıl, belki daha da fazla İBB başkanlığında kalmayı da seçmiş, garantilemiş olacak. Bunun anlamı 2023 Haziran seçimlerine kadar, son güne kadar görevinin başında kalacak olması. Sonra da devam edecek zaten. KK'nın da, yani Kemal Kılıçdaroğlu'nun da kendisinden istediği buydu zaten. CHP İBB'yi elinden kaçırmadan, İBB olanaklarını AKP'ye kaptırmadan 2023 seçimlerini yaşamak istiyor. Böylece adalet terazisindeki tüm diğer sorunlar gibi bir İmamoğlu'nun ceza sorunu da 2023 seçimlerinden sonraya ötelenmiş oluyor. Millet İttifakı iktidara geldiğinde bu kararların hepsi de kadük olacak diye bakılıyor. Kavala'sından Demirtaş'ına, İmamoğlu'ndan Kaftancıoğlu'na. Bunların hepsi kadük olacak, temizlenecek adalet terazisindeki kanayan yaralar. Yani zaten öyle olacak. Tabii bir de şu var. İBB başkanlığında kalmayı yarın mecburen seçen İmamoğlu'nun artık Cumhurbaşkanı adaylığından da söz edilemeyecek. Çünkü aday olduğu anda İBB meclisindeki çoğunluk yerine Cumhur İttifakı'ndan bir yeni başkan seçecektir. Bu durumda da yarınki mahkemede olası cezasına tecil istememesinin hiçbir anlamı kalmıyor. Özellikle de CHP açısından. Yani İmamoğlu bu dava yüzünden yarından itibaren Cumhurbaşkanı adaylığı için adının bile geçmesinden feragat etmiş oluyor. Keza 2023 seçimlerine kadar İBB'nin başında kalmayı da garantilemiş oluyor böylece. Umarım anlatabilmişimdir ama Kılıçdaroğlu'nun başından beri İmamoğlu'na İBB'nin başında kalacaksın demesi daha da anlam kazanıyor. Birileri aykırı sesler çıkardı hep ama Kılıçdaroğlu'nun mantığı bir kez daha doğrulanmış oluyor. Tüm gelişmeler Kılıçdaroğlu'nu daha da vazgeçilmez bir aday olmaya doğru sürüklüyor. Analiz gücü eksik olanlara duyurulur. Ne yapalım? Huyunuz böyle. Hep yumurta kapıya dayanınca kafanıza dank ediyor. Allah'tan bizim sırtımızda yumurta küfesi yok. Anladınız siz.